Adım Arda Güler ve bir öğretmenin yorumunun hayatımı nasıl değiştirdiğini anlatacağım. Bir aşağılama olması gereken şey, en büyük motivasyonum haline geldi. Ankara'da sonbahardı. on üç yaşındaydım ve kalbimde kocaman bir hayal vardı. Üniformamın altına gizlediğim Fenerbahçe formamla okul koridorlarında yürürken, Mehmet Hoca'nın her zaman sorduğu soruya nasıl cevap vereceğimi düşünüyordum. Büyüyünce ne olmak istiyorsun? Tahta sıralar, herkes yerleşirken gıcırdıyordu. Mehmet Hoca, her zamanki kahverengi deri çantasıyla ve fazla yüksek hayaller kurmaya cesaret eden herkesi korkutan o sert bakışıyla sınıfa girdi. Günün konusunu yazmak için tebeşiri tahtaya sertçe vurduğunda sınıf tamamen sessizleşti. Bugün kariyerler ve gelecek hakkında konuşacağız. Her birinizin kalkıp hayatta ne yapmak istediğinizi söylemenizi istiyorum. Gerçekçi olun, dedi, gözlüklerini burnunun ucunda düzelterek. Sınıf arkadaşlarım birer birer ayağa kalktı. Doktor, mühendis, öğretmen, avukat cevaplar tahmin edilebilirdi ve Mehmet Hoca'dan onaylayıcı başını sallamalar alıyordu. Her isim okundukça kalbim hızlanıyor. Her şeyi değiştirecek ana yaklaşıyordum. Arda Güler, diye seslendi. Doğrudan gözlerimin içine bakarak. Bacaklarım titrerken ayağa kalktım. Ama küçüklüğümden beri taşıdığım tutku ile sesim güçlüydü. Ben profesyonel futbolcu olacağım. Real Madrid'de oynayacağım ve dünyanın en iyilerinden biri olacağım. Sessizlik, Mehmet Hoca'nın kahkahası sınıfta yankılanmadan önce sadece iki saniye sürdü. Ardından bazı arkadaşlarımın sinirli gülüşleri geldi. Utançtan yüzümün yandığını hissettim. Ama ayakta kalmaya devam ettim. Real Madrid, Real Madrid, diye tekrarladı. Aşağılanmamın tadını çıkarıyormuş gibi her heceyi vurgulayarak. Dünyada kaç çocuğun bunun hayalini kurduğu hakkında bir fikrin var mı? Milyonlarca. Ve kaçı başarıyor? Neredeyse hiçbiri. Kendine bak, Arda. Fiziksel yapına bak. Gerçekten gereken şeylere sahip olduğunu mu düşünüyorsun? O anda, sanki tüm dünya omuzlarıma çökmüş gibiydi. Sırama kadar yürüdü ve defterimi aldı. İçine Real Madrid armasını onlarca kez çizmiştim. Bu, faydalı bir şey çalışmak için kullanılabilecek bir zaman kaybı. Hayal kurmak iyidir. Ama çok fazla hayal kurmak hayatınızı mahvedebilir. Daha ulaşılabilir bir şey düşünmenizi öneririm. Gözleri zalimlik göstermiyordu. Ama bana bir iyilik yaptığına, beni gelecekteki bir hayal kırıklığından kurtardığına dair samimi bir inanç gösteriyordu. Bu her şeyi daha da kötüleştiriyordu. Ayakta kalmaya devam edebilir miyim, öğretmenim, diye sordum. Sahip olduğumu bilmediğim bir cesaret toplayarak. Ne için? Bu fanteziden yeterince duymadık mı? Herkesin bu anı hatırlamasını istiyorum. Çünkü bir gün Real Madrid formasını giydiğimde bu sınıfı ve bugünü hatırlayacağım.
Kolektif bir oh sınıfta dolaştı. Mehmet Hoca, açıkça itaatsizliğimden rahatsız olmuş şekilde gözlerini kıstı. Otur, Arda. Ve bahçe driblinglerinizden çok matematik derslerine daha fazla dikkat etmeye başlamanızı öneririm. Tekrar oturdum. Ama içimde bir şey değişmişti. Toplum önünde aşağılanma, beni yok etmek yerine, bundan sonra alacağım her kararın temeli olacak kadar derin bir kararlılık tohumu ekmişti. O öğleden sonra eve geldiğimde, babamı mutfak tesisatını tamir ederken buldum. Ankara'nın orta sınıf bir mahallesinde, mütevazı bir apartman dairesinde yaşıyorduk. Babam Selçuk elektrikçi olarak, annem Aylin ise hemşire olarak çalışıyordu. Her ikisi de benim ve kız kardeşim Elif'in iyi bir hayat yaşamasını sağlamak için vardiyalarda çalışıyordu. "Bugün okul nasıldı?" diye sordu babam, gözlerini borulardan ayırmadan. Olanları paylaşıp paylaşmamam gerektiğini düşünerek yutkundum. Paylaşmaya karar verdim. Mehmet Hoca, Real Madrid'de futbolcu olmak istediğimi söylediğim için herkesin önünde beni aşağıladı. Babam yaptığı işi bıraktı ve her zaman görünüşün ötesini görebilen o kahverengi gözleriyle bana baktı. Ellerini bir havluyla kuruladı ve benimle masaya oturdu. "Arda, sana daha önce hiç anlatmadığım bir şey anlatayım. Senin yaşındayken ben de futbolcu olmayı hayal ediyordum." Bu beni şaşırttı. Babamın, her zaman o kadar pratik ve işine adanmış olan babamın, sahalarda oynamayı hayal ettiğini hiç düşünmemiştim. "Ne oldu?" diye sordum, gerçekten meraklanarak. Babam, senin deden, çılgınlık olduğunu ve istikrarlı bir iş bulmaya odaklanmam gerektiğini söyledi. Ve ben dinledim. Durakladı. Sanki orada alternatif bir hayat görebilirmiş gibi pencereden bakıyordu. Bu aileyi kurduğum için pişman değilim. Ama bazen merak ediyorum. Ya denemişsem? O anda, babamda daha önce hiç fark etmediğim bir kırılganlık gördüm. Gidilmemiş bir yol, çok erken terk edilmiş bir hayal. "O zaman ben de vazgeçmeliyim diyorsun?" diye sordum, boğazımda bir düğümle. "Hayır, oğlum. Bu hayal için herkesin çalıştığından daha sıkı çalışmalısın diye düşünüyorum. Başarabilecek misin, başaramayacak mısın, zaman gösterecek. Ama tüm gücünle denemezsen, hayatının geri kalanında benim yaptığım gibi ya olsaydı diye soracaksın." Babamla o konuşma her şeyi değiştirdi. Ertesi sabah, okula gitmeden önce koşmak için beş otuzda uyandım. Ekstra egzersizler yapmaya, oyun taktikleri çalışmaya ve mahallenin küçük sahasında gece geç saatlere kadar dribling pratikleri yapmaya başladım. Mehmet Hoca'nın inanmayan her sözü aklımda yankılanıyordu. Ama bir cesaret kırıcı olarak değil, bir meydan okuma olarak.
Aylar yıllara dönüştü. on dört yaşında tuttuğum takım Fenerbahçe'nin altyapısına girdim. Her başarı, başaramayacağımı söyleyen o sese karşı küçük bir zafer gibi geliyordu. Antrenman yapmadığım zamanlarda sadece ailem ısrar ettiği için değil, kendime önerdiğim her şeyde mükemmel olabileceğimi kanıtlamak istediğim için çalışıyordum. on altı yaşında yetenek avcılarının dikkatini çekmeye başlamıştım. İnce tekniğim ve oyun vizyonum, diğer genç yetenekler arasında öne çıkmamı sağlıyordu. Mehmet Hoca hala aynı okulda ders veriyordu ve ara sıra ilerlemem hakkında hikayeler duyuyordu. Ancak benim hakkımda yanılmış olabileceğini kabul etmekte herhangi bir ilgi göstermedi. on yedi yaşındayken Türkiye on dokuz takımına ilk çağrımı aldım. Kalbim neredeyse ağzımdan çıkacak gibi olurken eve koşup aileme söylediğimi hatırlıyorum. Annem gururdan ağladı ve her zaman daha kontrollü olan babam sadece gülümsedi ve önünde hala uzun bir yol var, oğlum. Ayaklarını yerde ama kafanı yıldızlarda tut, dedi. Sonra işler hızla gelişmeye başladı. on sekiz yaşında Fenerbahçe'nin A takımına yükseltildim. İlk maçım en büyük rakibimiz Galatasaray'a karşıydı. Maçın bitimine yirmi dakika kala, skor bir bir berabere iken oyuna girdim. Stadyum doluydu ve beklentilerin ağırlığını hissedebiliyordum. Ama beni korkutmak yerine bu beni besliyordu. Dakikada orta sahada topu aldım, iki savunmacıyı çalımladım ve kalecinin sağ üst köşesine patlayan bir şut attım. iki bir. Profesyonel olarak ilk golüm. Kutlamak için koşarken aklıma sadece bir kişi geliyordu. Mehmet Hoca. Kariyerim o golden sonra yükseldi. Fenerbahçe'de önemli bir parça haline geldim ve Avrupa kulüplerinden teklifler almaya başladım. yirmi yaşında Almanya'nın Bayer Leverkusen takımına transfer oldum. Ailemi ve ülkemi geride bırakmak zordu. Ama nihai hayalime ulaşmak için gerekli bir adım olduğunu biliyordum. Alman futboluna adaptasyon kolay olmadı. Tempo daha yoğundu. Oyuncular daha fizikseldi ve baskı farklıydı. İlk altı ay neredeyse hiç oynamadım. Kendimden şüphe etmeye başladım ve Mehmet Hoca'nın sözleri en kırılgan anlarımda beni rahatsız etmek için geri geliyordu. Ya haklıysa, ya yeterince iyi değilsem. Özellikle zor bir gecede, tüm maç boyunca yedek kulübesinde oturduktan sonra babamı aradım. Türkiye'ye dönmeyi düşünüyorum diye itiraf ettim. Sesim boğuk. Babam cevap vermeden önce hattın diğer ucunda bir sessizlik oldu. Arda, hayatımın geri kalanı boyunca ya öyle olsaydı diye sorduğum şeyi hatırlıyor musun? Kendin için istediğin bu mu? Hayır, ama o zaman savaş. Onlara Arda Güler'in kim olduğunu göster.
O konuşma içimde bir şeyleri yeniden ateşledi. Ertesi gün, antrenmandan iki saat önce geldim ve iki saat sonra kaldım. Takım arkadaşlarım ve teknik ekiple daha iyi iletişim kurmak için İngilizce ve Almanca çalışmaya başladım. Kas kütlesi kazanmak için beslenme düzenimi ve antrenman rutinlerimi uyarladım. Dönüş noktası üç ay sonra, orta saha oyuncumuz sakatlandığında geldi. Şansımı yakaladım ve tüm gücümle kavradım. Bayern Münih'e karşı o maçta iki asist yaptım ve bir gol attım. O andan itibaren bir daha hiç takımdan ayrılmadım. Leverkusen'de üç sezon geçirdim. Her yıl gelişerek. yirmi üç yaşındayken on beş gol ve yirmi iki asistle dolu bir sezonun ardından Bundesliga'nın en iyi oyuncusu seçildim. Real Madrid'in ilgisiyle ilgili söylentiler güç kazanmaya başladı ve sadece olasılığı düşünmekten uyuyamıyordum. Hayatımı değiştirecek telefon bir Mayıs öğleden sonra geldi. Menajerim, Real Madrid'in transfer teklifini resmi olarak yaptığını bildirdi. İnanmayarak yatağa oturdum. O bana detayları anlatırken. Gerçekti. Oluyordu. Ellerim titrerken ailemi aradığımı hatırlıyorum. Baba, anne, Real Madrid. Gözyaşlarım gelmeden önce söyleyebildiğim tek şey buydu. Başardın, oğlum, babamın sesi de titriyordu. Gerçekten başardın. Santiago Bernabéu'daki resmi tanıtım bir rüya gibiydi. Ben, Arda Güler, beyaz formayı giymiş, on numarayı tutmuş, adımı haykıran seksen bin kişinin önündeydim. O anda, Mehmet Hoca'nın sınıfından flashbackler bir film gibi zihnimden geçiyordu. Aşağılama, gülüşler, inançsızlık. Real Madrid oyuncusu olarak ilk basın toplantımda, bir Türk gazeteci bana etkilerim ve buraya gelmeme yardımcı olan kişiler hakkında sordu. Mehmet Hoca'dan bahsetmeli miyim diye bir an tereddüt ettim. Ama şimdilik bu hikayeyi kendime saklamaya karar verdim. Real Madrid'e adaptasyonum beklediğimden daha sorunsuz oldu. Zaten olgun ve deneyimli bir oyuncu olarak geliyordum ve teknik direktörün bana olan güveni belliydi. Barcelona'ya karşı El Clasico'daki ilk maçımda iki gol attım ve maçın en iyisi seçildim. İspanyol basını bana El Mago Turco lakabını taktı, Türk sihirbazı. Başarıyla birlikte, kaçınılmaz olarak kulübün tarihindeki büyük oyuncularla karşılaştırmalar geldi. Onları tevazuyla karşılıyordum. Her zaman nereden geldiğimi ve başaramayacağımı söyleyen tüm insanları hatırlayarak. Kaldırılan her kupa, atılan her gol, kırılan her rekor, sınıftaki o güne sessiz bir cevaptı. Real Madrid'de üç sezon sonra iki Şampiyonlar Ligi, üç İspanya Ligi kazanmış ve dünyanın en iyi oyuncularından biri olarak kendimi kanıtlamıştım. İşte o zaman Türkiye'deki okullarda sporu teşvik eden bir programa katılmak için davet aldım. Proje, genç yeteneklere ilham vermek için okullara sürpriz ziyaretler içeriyordu. Listede eski okulumun adını gördüğümde midemde bir ürperti hissettim. O kader günden bu yana on beş yıl geçmişti. Mehmet Hoca'nın hala orada olması çok büyük bir tesadüf olurdu diye düşündüm. Ama içimde bir şey kontrol etmem gerektiğini söylüyordu. Ziyaretle ilgili önceden konuştuğum okul müdürünü aradım Ve eski öğretmenler hakkında rastgele sordum. Mehmet Hoca. Evet, hala burada öğretiyor. Aslında bu yıl emekli olmak üzere. Neden sordunuz? Kalbim hızlandı. Sanki kader bana bir döngüyü kapatmak için mükemmel fırsatı veriyormuş gibiydi. Özel bir sebep yok. Sadece merak ettim diye cevapladım, sesimdeki heyecanı gizlemeye çalışarak. Ziyaret günü, fark edilmemeye çalışarak sade giyindim. Kot pantolon, beyaz tişört ve doğru ana kadar fark edilmemek için bir şapka. Okul beni karşılamak için bayraklar ve afişlerle süslenmişti. Yüzlerce çocuk avluda bekliyordu. Ama yönetimden farklı bir şey yapmak istedim. Ana etkinlikten önce belirli bir sınıfa sürpriz bir ziyaret yapmak istiyorum. Mehmet Hoca'nınkine. Organizatörler şaşkın bakışlar alıştırıldı. Ama kabul ettiler. Mehmet Hoca'nın o anda sekizinci sınıf bir sınıfa ders verdiği bilgisini aldım. Benim hayalimi aşağıladığı zamanki aynı sınıf. Koridorlarda bir sinir ve kararlılık karışımıyla yürüdüm. Yıllar geçmişti ama bu duvarlar tam olarak aynı görünüyordu. on beş numaralı sınıfın kapısının önünde durdum ve derin bir nefes aldım. Diğer taraftan tanıdık sesi duyuyordum. Aynı otoriter ton, konuşurken aynı ritim. Kapıyı vurdum ve cevap beklemeden girdim. otuz ergen ve gri saçlı bir adam şaşkın ifadelerle bana baktı. Mehmet Hoca, şimdi gözlerinin etrafında derin kırışıklıklar ve neredeyse tamamen beyaz saçlarla dersini kesen bir yabancıyı gördüğünde kaşlarını çattı. "Size yardımcı olabilir miyim?" diye sordu. Şimdi daha kalın görünen gözlüklerini düzelterek. Şapkamı yavaşça çıkardım ve gülümsedim. "Merhaba, Mehmet Hocam. Beni hatırlıyor musunuz bilmiyorum. Ben Arda Güler." Gözlerinin anında tanıma ile büyüdüğünü gördüm. Ağzı açıldı ama hiçbir ses çıkmadı. Öğrenciler kim olduğumu fark ederek kendi aralarında fısıldaşmaya başladı. Bazıları fotoğraf çekmek için telefonlarını çıkardı. Diğerleri ise sadece şaşkınlıkla bakıyordu. Akarda sonunda titrek bir sesle söyleyebildi. "Burada ne yapıyorsun?" "Okullarda bir programa katılmak için geldim ve önce sizin sınıfınıza özel bir ziyarette bulunmayı düşündüm. Kesintiden rahatsız olmazsınız umarım." Başını salladı. Hala görünür şekilde şoktaydı. "Sınıf, bu, evet, muhtemelen kim olduğunu biliyorsunuz," dedi, biraz toparlanarak. "Aslında, hocam, bu öğrencilere bir hikaye anlatmak istiyorum. İzin verirseniz. on beş yıl önce, bu aynı sınıfta geçen bir gün hakkında bir hikaye." Mehmet Hoca yutkundu. Aniden rahatsız görünüyordu. Tam olarak hangi günden bahsettiğimi biliyordu. "Tabii ki, Arda. Lütfen." Sınıfın önüne yürüdüm ve beklentiyle dolu o genç yüzlere baktım. İçlerinden kaçı da başkalarının gözünde imkansız görünen hayaller taşıyordu. Sizin yaşınızdayken bu sıralardan birinde oturuyordum. Ve tam burada Mehmet Hoca bana büyüyünce ne olmak istediğimi sordu.
Durakladım, doğrudan ona bakarak. İçimde öfke yoktu. Sadece o anın beni nasıl şekillendirdiğini paylaşmak için gerçek bir istek vardı. Real Madrid'de oynamak ve dünyanın en iyi oyuncularından biri olmak istediğimi söyledim. Ve biliyor musunuz ne oldu? Mehmet Hoca ve bazı arkadaşlarım güldü. Bana bunun gerçekçi olmayan bir hayal olduğunu, daha alçak hedefler belirlememin gerektiğini, gereken şeylere sahip olmadığımı söyledi. Sınıf şimdi tamamen sessizdi. Mehmet Hoca, belirgin şekilde utanarak yere bakıyordu. Ama bugün Mehmet Hoca'ya teşekkür etmek istiyorum. Bu, başını şaşkınlıkla kaldırmasına neden oldu. Evet, teşekkür etmek. Çünkü o gün, hayalimden şüphe ettiğinde, kazara bana çok güçlü bir şey verdi. Onun yanıldığını kanıtlama motivasyonu. Her vazgeçmeyi düşündüğümde, her yol çok zorlaştığında, o anı hatırladım ve devam etmek için güç buldum. Hocanın yanına yürüdüm ve elimi uzattım. Teşekkür ederim, hocam. Bilmeden, yolculuğumun önemli bir parçası oldunuz. Yaşlı gözlerle, elimi sıkmadan önce bir an tereddüt etti. Arda, ben. Titrek bir sesle başladı. Yanılmıştım. Çok yanılmıştım. Yıllardır senin hikayeni derslerimde örnek olarak kullanıyorum. Ama hayal ettiğinden farklı bir şekilde. Hayalleri çok yüksek olan ve kibirli bir öğretmenin kanatlarını kesmeye çalıştığı çocuğu anlattım. Seni, kariyerimin en büyük dersini bana öğreten öğrenci olarak anlattım. Asla bir hayalin gücünü küçümseme. Bu beni tamamen hazırlıksız yakaladı. Hikayemin onu da etkilemiş olabileceğini hiç hayal etmemiştim. Son yıllardaki derslerimde diye devam etti. Her zaman öğrencilerime mümkün olduğunca yüksek hayal kurmalarını söylüyorum. Ve neden fikir değiştirdiğimi sorduklarında senden bahsediyorum. Öğrenciler kendiliğinden alkışladı. Bazıları gözlerinde yaşlarla. An, o yeniden karşılaşma için hayal edebileceğim herhangi bir senaryodan daha güçlüydü. Mehmet Hoca sınıfa döndü. Bugün, sınırların sadece zihnimizde var olduğunun canlı kanıtına sahibiz. Arda sadece hayalini gerçekleştirmekle kalmadı, onu aştı. Sonraki iki saati o sınıfta, öğrencilerle azim, üstesinden gelme ve başka kimse inanmasa bile kendine inanmanın önemi hakkında konuşarak geçirdim. Şüphe gecelerinden, acı günlerinden, başarı için ödediğim bedelden bahsettim. Avludaki ana etkinliğe çıkmadan önce, Mehmet Hoca beni onunla baş başa kalmam için bir dakika istedi. Öğrenciler çıktı ve sadece her şeyin başladığı sınıfta ikimiz kaldık. Arda, bir şey bilmeni istiyorum. O gün gerçekten seni koruduğuma inanıyordum. Gerçekçi olduğumu, seni nadiren bu kadar büyük hayalleri gerçekleştiren bir dünyaya hazırladığımı düşündüm. Biliyorum, hocam. Hiçbir zaman kötülük olduğunu düşünmedim. Sen öne çıkmaya başladığında, sessizce yolculuğunu takip ettim. Her başarında, sanki bana olasılıklar hakkında yeni bir şey öğretiyordun. Öğretme şeklimi değiştirdin. Biliyor muydun? Hayatımı değiştirdin.
Masasının çekmecesini açtı ve eski bir dosya çıkardı. İçinde Real Madrid'deki tanıtımımın bir gazete kupürü vardı. Bunu hiçbir öğrencinin hayallerini bir daha asla sınırlamamak için hatırlatıcı olarak sakladım. O an, saklayabileceğim herhangi bir kırgınlığı aştı. Bu, kişisel intikam veya tatmin değil, hayatlarımızın hiçbirimizin öngöremeyeceği bir şekilde nasıl iç içe geçtiği hakkındaydı. Hocam, sizin için bir hediyem var. Çantamdan, numaramla ve adımla bir resmi Real Madrid forması ve özel bir ithafla çıkardım. Mehmet Hoca'ya, bilmeden bana en önemli dersi öğreten, başkalarının koyduğu sınırları aşmak. Şükranlarımla, Arda Güler. Gözyaşlarını artık tutamayarak, formayı bir hazine gibi göğsüne bastırdı. "Biliyor musun," dedi, gözlerini silerek. "Gelecek hafta otuz beş yıllık öğretmenlikten sonra emekli oluyorum. Kariyerim için bu yeniden karşılaşmadan daha mükemmel bir kapanış hayal edemezdim." O gün, avluda yüzlerce çocukla etkinlikten sonra okuldan ayrılırken, hayatımın önemli bir döngüsünün kapandığını hissettim. Aşağılanan ve dünya çapında bir yıldız olan çocuğun hikayesi sadece benim değildi. Aynı zamanda Mehmet Hoca'nındı ve şimdi hikayemizi duyan her çocuğa aitti. Bugün, yirmi sekiz yaşında, kariyerimin zirvesinde, o yolculuğun tüm derslerini taşıyorum. Her kupa, her bireysel ödül, her kırılan rekor, hayallerin ne kadar büyük olursa olsun, sarsılmaz bir inançla inandığımızda gerçekleşebileceğinin bir kanıtıdır. Şimdi, yirmi sekiz yaşında, her engelin beni güçlendirdiğini anlıyorum. Mesajım basit. Kimsenin hayallerinizi sınırlamasına izin vermeyin. İnançsızlığı yakıt olarak kullanın. Mehmet Hoca emekli oldu. Ama hala iletişim halindeyiz. Dünya Kupası'ndaki belirleyici golümden sonra bana bir mesaj gönderdi. "Senden öğrenmeye devam ediyorum, Arda. Bana yeniden hayal kurmayı öğrettiğin için teşekkür ederim." İlginçtir ki, bizi düşürmeye çalışanlar, bazen daha yükseğe uçmak için tam da ihtiyacımız olan itmeyi bize verir.